Ya çok güzel yapmışsın. Elimize sağlık. Demir, iyi misin?
Hı. Ya ben bir şeyi anlamıyorum. Bana anlatır mısın? İşini kaybetmeyi göze alarak evlenen iki insan bu kadar kısa sürede nasıl bu hale gelebiliyor?
E herkesten gizli evlendiler ya. Sonuçları şimdi ortaya çıkıyor. Ailesi Merve'yi evden attı. Orhan'ınkiler de zorluk çıkarıyor.
E Bora niye orada peki? Niye karısının yanında değil?
Abisine yardım etmek için gitti.
Hayır onu demiyorum Selin. Yani niye karısının yanında durmuyor? Ya niçin evleniyor o zaman bu insanlar?
Herkes ailesini silemiyor Demir. Yani orta yolu bulmaya çalışıyor ama zor durumda kaldıkları için ailesi kızgın tabii. Normal şekilde evlenebilselerdi.
Anladım.
Demir, sen üstüne alma tamam mı? Merve seni sorumlu tutmuyor. Tamam, başta birazcık kızdı. Ama sonra şirkette aşk yasağı olmasaydı biz hiç evlenemezdik dedi hep. Ağırdan alıp duracaklardı.
Sorun evlenmeleri değil. Bora'nın iş bulamaması bence. Anladığım kadarıyla ailesine para gönderebilseydi öyle tepesine çıkmazlardı.
E ama Burak Bora'ya iş teklif etti. Bora kabul etmedi.
Tabii. Her gün benimle yüz yüze gelmemek için istememiştir. Ayrılırken pek hoş bir konuşma yapmamıştık.
Demir, sen bir konuda haklıydın. Bu onların özel hayatı. Seçtikleri yol zorlu çıkınca seni suçlamak yerine uzlaş... Bünyamin Bey, bu benim aklıma niye daha önce gelmedi ya? Asıl Merve ile Bora'nın Bünyamin Bey'e ihtiyacı var. Onun kartını nereye koydum ya?
Heh. Selam Yiğit, nasılsın? Evet, İstanbul'dayım. Tabii. Sen nereden? Her röportaj. Tamam. Evet, evet. Yeni başladık, bakalım. Ben seni bir çalışanımla ilgili aradım. Bizim elimizde çok iyi bir modelleme uzmanı vardı.
Heh. Alo, Bünyamin Bey merhaba. Ben Selin Sever. Hmm. Ha, yo biz Demir'le gayet iyiyiz. Bizde bir şey yok. <laughs> Evet, ben sizi bir arkadaşım için aramıştım.
Ayda selam. Bora'nın portfolyosunu alabilir misin? Öyle mi? Güzel. Sana göndereceğim mail adresine yollayabilir misin onu? En kısa sürede dönecekler. Yalnız benim yönlendirdiğim bilinmesin. Tamamdır. İyi yolculuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.